Kurallar konuşuluyor. Güreşçilerimizin e, yaş sınırı e, çerçevelen, e, çerçeveleniyor. Bunlar tasarımlar e, istişareye açıldı. Bunun yanı sıra tabii e, Kırkpınar'da yine puanlama var, bir süre var, zaman süreci var. Gerek başpehlivanlar, gerek tabii Federasyon Başkanı Sayın Doktor Osman Aşkın Bakın başkanlığını yaptı. Önemli bir toplantı vardı. Yağlı'nın yanı sıra Karakucak'ta da önemli görüşler ortaya koyuldu. Herkes fikrini söyledi. Peşinde de bağlamında Türkiye'nin gençler e, serbest e, şampiyonası, güreş şampiyonası yapıldı. İsterseniz önce yağlı güreş toplantısını, sonra Karakucak, peşinden de e, müsabakaları bize bir değerlendirir misiniz acaba?
Evet, teşekkür ederim. Ben bu üç organizasyonda da Antalya'da e, içindeydim. Bunları hepsini gördüm, ziyaret ettim. Önce yağlı güreş ve Karakucak toplantılarının e, toplanan mensuplarını tebrik etmek istiyorum, kutlamak istiyorum. Çünkü son zamanlarda gördüğüm en güzel, en seviyeli, herkesin birbirinin fikirlerine saygı göstererek e, daha iyisini nasıl yapabiliriz şeklinde e, görüşlerini sunarak bu toplantıları yapmaları beni son derece memnun etti.
Evet.
Tabii yağlı güreş e, çok ayrı bir e, sanayi diyeceğiz biz buna. Çok ayrı ekolü olan e, bir dal. E, nitekim telefonda bağlanan diğer konuşmacıların da belirttiği gibi kendine özel çok has oyunları var. Çok has e, seyirciyi memnun edebilecek, e, önemli, ani gelişebilecek veyahut da pehlivanlarımızın kendi kendi e, bünyelerine uygulayacakları bir oyunları var. Bunlar nasıl halkımızı memnun eder?
Evet.
Nasıl bu halkımız, bu çok büyük kalabalık binlerce kişi, Kırkpınar'da biliyorsunuz on on beş bin kişi geliyor bütün Elmalı gibi büyük yerlerde veyahut da en ufak yerlerde.
Evet.
Nasıl e, izleyenleri, güreş izleyenlerini, yağlı güreş sevenleri memnun ederiz, nasıl en iyi sonucu alırız diye kararlar alındı. Tabii bunlar e, Seyfettin Selim Beyefendi çok güzel konuşmalar yaptı. Baş pehlivanlarımız çok güzel konuşmalar yaptı. Kadir Birlik, Sayın İbrahim Doğan, bunlar e, Kırkpınar talimatını okudular, hakem talimatını okudular. Askeri bir güzel bir birleşme yaptılar fikirlerde. Tahmin ediyorum bundan sonra bunlar e, yürütme kurullarında konuşulacak.
Evet.
Yürütme kurullarında gelecek talimatlar belirlenecek ve yağlı güreş en iyi bir şekilde gelecek. Hemen yan salonda Karakucak.
Evet.
Güreş Federasyon Başkanımız, Başkan Vekilimiz, Merkez Valimiz Sayın Veysel Dalmaz Başkanlığında yapılan Karakucak aynı seviyede geçti.
Karakucak.
Amaç güreşi hızlandırmak, güreşi seyredilir halini muhafaza etmek ve bizim güreş severlerimize, tabii bizim güreş severlerimize derken spor severlere genişletelim konuyu, en iyi bir şekilde e, bunu yansıtmak. Konu, ana konu buydu. Ben bundan çok memnun oldum.
Evet.
Oradan oradan e, Dilek Sabancı Spor Salonu'na geçtik. Gençler Türkiye Şampiyonası'nda beş yüz altmış iki tane gencimiz, on sekiz yaşında gencimiz, yani tabiri caizse kıran kırana güreşler yaptı.
Evet.
Tabii kıran kırana derken aman yanlış anlaşılmasın, oyunlar ve e, zarafeti. Bakın Mehmet Bey, e, yüz on iki güreş yapılmış yetmiş dört kiloda, yüz altı güreş yapılmış altmış altı kiloda.
Evet.
Düşünün sekiz sikletin, iki sikletinde sayı veriyorum. E, burada da beni en memnun eden taraf şuydu. Eskiye nazaran, eski yıllara, bir aile eski yıllara nazaran bu defaki şampiyonumuzda en ufak bir e, antrenör hakem sürtüşmesi yok. Sporcu hakem sürtüşmesi yok.
Evet.
Rakipler arasında sürtüşmeler yok. O kadar güzel seviyeli ki itirazını yapan e, kurallar çerçevesinde yaptı. Çok değerli hakemlerimiz de bu itirazları hemen anında başta Merkez Hakem Komitesi Başkanı e, Fila, e, instruktör hakemi Sayın Ender Büyükaşan olmak üzere o kadar güzel çözdüler ki yani hayran olmamak elde değil. Ha, gençlerimizin mücadelesine gelince çok mükemmel bir mücadele yaptılar.
Evet.
Hakikaten adapte olmuşlar. E, TEDAŞ Kulübü'nü kutluyorum. Birinciliği elde etti Ankara TEDAŞ. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ni kutluyorum. İkinciliği elde etti ki e, yani iyi bir başarı. Çok güzel. Şeker Spor Kulübümüz üçüncü oldular. Bunlar kupa kazandılar. Bu arada müsaade ederseniz efendim yüz yirmi kiloya değinmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
yüz yirmi, yüz yirmi kiloda kırk dört güreşçi güreşti. Ancak birinci Ankara TEDAŞ, ikinci Kağıt Spor, üçüncü Ankara TEDAŞ, dördüncü Kağıt Spor. Bakar mısınız? Yani iki kulübümüz bu yüz yirmi kiloya hemen hemen e, abone olmuşlar ve güreşçilerimizi gördüm.
Evet.
Yani artık Türkiye'de e, ağır siklette, yüz yirmi kilo biliyorsunuz ağır siklete girdi.
Evet.
E, kuşkumuz yok. Dört tane pırıl pırıl gencimiz geliyor. Bunlar kazananlar. Onların yendikleri de gene e, güçlü insanlar, güçlü delikan, delikanlı güreştiler.
Evet.
Bu bakımdan ben bakıyorum efendim şöyle Bursa'sı, Kahramanmaraş'ı, Erzurum Yol Sporu, efendim Ankara Şeker Spor, Ceyhan Belediye Spor, e, Kızılcahamam Belediyesi ve e, böyle güzel bir dağ olmuş Türkiye'de adeta bir papatya görünümünde güçlü bir genç kadromuz geliyor.
Evet.
Bunu da buradan belirtmek istiyorum.
Sayın Beyenal, e, gerçekten önemli, e, tabii yanlış anlaşılmasın dediğin, altını çizdiğin konuları yanlış anlatmıyorsunuz ki yanlış anlat, anlaşılsın. E, ben gerçekten bu güzel bilgileri Tek Rumeli T V ekranlarından güreş severlere, atasporu güreşe gönül verenlere aktardığınız için o kadar güçlüyüz ki bu program sizin. Bizim diye bir şeyimiz, e, iddiamız yok. Zira bu güzellikleri her zaman Tek Rumeli Televizyon ekranlarından güreş severler seyrediyor. Ben çalışmalarınızda emeği geçen diğer arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bir başka güreşe dair de görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar. Sayın Şenel, bir şey söyleyecek misiniz Suat Beyenal'e?
Evet.
Buyurun.
Evet, ben e, dediğim gibi e, bu ya güreş süreler, evet,
Özellikle Suat Bey size e, bu konuda e, yani stüdyoda bulunmanızdan e, onur duyduğunu söyledi.
evet.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii efendim, tabii. Hocamıza her zaman onur tabii.
İyi akşamlar diyelim.
Yok, ben Suat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Engin tecrübelerinden dolayı saygılarımı sunuyorum.
Sayın Beyanal iyi akşamlar.
Sağ olun.
Şimdi
Evet.
bildiğiniz gibi işte ve Antalya'daki toplantımızda e, bu güreş süresinde mütabık kalınamadı. Bazı arkadaşlarımızın e, çoğunlukla aynı eski durum olması, ama ben bunu bir türlü anlamış değilim.
Bu bir karara şu an bağlandı mı Sayın Şener?
Ama da, daha tam
Yoksa hala yani tartışma, çünkü bayağı bir zaman var.
daha ta, tartışmaya tartışma yapılması, bunu gerçeklere bağlanmasını fayda görüyorum.
Sanıyorum yani
Şimdi zaten Kırkpınar ağamızın da bunu kendi isteği değil, halkımızın isteğini, talebini federasyonumuza, evet, evet,
daha önceki programımızda da yayınlamıştık. Sayın Seyfettin Sen'in beklentileri açık ve net ortaya koydu.
evet,
Peki efendim, bu istişare toplantıları biraz daha genişletilmiş bir platformda tam kadroyla herkesin yani kararlı, kararın altına imzayı atabilecek Sayın Federasyon Başkanı Osman Aşkın Bak olsun, Sayın Veysel Dalmaz olsun, tabii milli takım antrenörleri, güreş ağaları ve bu işe değer veren tabii ki baş pehlivanlar.
evet.
Bunların hepsini spor yazarları, güreş spor yazarları, böyle bir yani küçük bir şura gibi böyle bir toplantı olmuş olsa, orada o fikirler değerlendirilse bir komite bazında, sonra da altı yüz ellinci Kırkpınar'a dört dörtlük gidilse, sadece Er Meydanı'na değil, kentin e, yani e, özellikle turizmi, spor turizmi açısından on günlük bir festivali var. Bu on günlük süreci de yansıyacak önemli kararlar alınması e, doğru olmaz mı?
Tabii elbette yani bu şimdi altı yüz elli yıllık bir geleneğimizin yaşatmasına uğraşıyoruz.
Evet.
Geleneklerinden uzaklaşmadan halkımızın eski geleneklerine göre güreşçilerimizin güreş yapmasını talep ediyorlar. Yani yenişlerin olmasını, hey, halkımızın heyecan duymasını istiyorlar. Bu heyecanı yaratmak da bizim e, idareci olarak Kırkpınar ağası olsun, biz eski başpehlivanlar olsun, yönetim olarak bu şevki vermemiz lazım. Vermemiz için de radikal kararlar almamız lazım. Radikal kararları almak yeterli sayılmıyor. Uygulamak gerekiyor.
Çok önemli. Peki efendim, öne çıkan özellikle e, şöyle yapalım tekrar, e, aynı noktaya döneceğiz belki ama yani e, altı yüz ellinci e, Kırkpınar'da Geçmiş e, yani son on yılda, son e, yirmi yılda veya son beş yıla gelelim, biraz daha yakın olalım. E, peş peşe ardına öne çıkan eksikleri beklentiler haline getiren sıkıntılar. Bir yerde zaman, iki e, puanlama, üç son zamanlarda e, baş pehlivanların yaş sınırı, e, güreşecek e, sporcu e, güreşlerimiz yaş sınırı. E, buna ekleyeceğiniz bir şey var mı efendim? Özellikle bu konularda e, Sayın Seyfettin Selim de görüşünü net beyan ediyor ama bu kişisel bir görüş değil.
Şimdi e, tabii tabii.
Buyurun.
Şimdi bakın şurada altını çizeceğimiz bir konu var. Mevlana ile yağlı güreşimin UNESCO'ya üye olması.
Evet.
Bu çok önemli. Ama ben şunu diyorum, eski bir başpehlivan. Biz bu altyapımızla, altyapımızla UNESCO'ya üye olmamız iyi bir konu değil. İyi hesaplamamız lazım. Çünkü Mevlana'nın organizasyonu dünyaca olan güzel bir organizasyon.
Evet.
Biz acaba UNESCO'ya tarihi Kırkpınar güreşlerine mi oraya gireceğiz? Yoksa bütün geleneksel güreşlerle, mahalli güreşlerinin organizasyonlarına mı gireceğiz? Eğer ki bütün Kırkpınar dahil, bütün öbür güreşlerini de alırsak, güreşleri de alırsak, alırsak, acaba bunların hepsinde aynı şartlarda oluşmadığı, aynı organizasyon olmadığı tespit edilirse bizim bu üyeliğimiz sona erer mi?
Geleneksel e, güreşlerin ülke genelinde tespit edilirse ki evet.
Ben de diyorum ki madem bizim Mevlana ile aynı olmuş oluyor, ben de diyorum ki Osman Şenel olarak biz Mevlana'nın olduğu törenler zamanında Konya Belediyesi ile Kırkpınar gibi aynı öyle bir organizasyon yaparsak, aynı Mevlana ile yağlı güreşimize aynı bir görüntüde öyle bir organizasyonla UNESCO'ya üye olabilir miyiz?
Organizasyonu evet.
Olamaz, olamaz mıyız?
Evet. Şimdi tabii burada bunu e, sorarken büyük eksiklikler de yani e, işin doğasında yani e, kısacası biraz daha e, netlik kazanması için yani atasporu güreşin değerleri mesela bir e, Koca Yusuflar, Kel Aliçolar, özellikle yani Süresi, Adal Aliler dediğin gibi Kurtdereliler.
Adal Haliller bilmem ne. Evet.
Şimdi e, bunların e, o günkü ambiyansları yani o günkü haleti ruhiyeleri, seyircilerin ve beklentileri bugünkü gelen yağlı güreşin gelinen modern dizayn edilme şeklinde o ruhu kaybetmemesi gerektiğini mi düşünüyoruz?
Evet.
Onu istiyoruz değil mi Sayın Şener?
Evet, evet. O ruhu yaşatmamız lazım.
Evet.
Yaşatmamız için de federasyon başkanımızı, yönetim kurullarımızı, Tekne e, yürütme kurulu olsun, Merkez Hakem Komitesi olur. Bize düşen bu geleneklerimizden taviz vermeden yerine oturtturarak bu işi gerçekleştirmemiz lazım. Gerçekleştirirken de bu gerçekleriyle UNESCO'ya biz geleneğimizi, bugün sumo nasıl hiçbir geleneğinden taviz veriyor mu?
Asla. Mümkün değil.
Asla vermiyor. Biz neden? Bugün bir maraton yarış kırk iki kilometreden veya aşağı düşme oluyor mu? Olmuyor. E bizim madem yağlı güreş, güreşimizin maratonu, neden bunu bu kadar kısıtlı hallere getirip genellikle